Kuş dili her heceden sonra G hecesinin getirilmesiyle oluşturulmuş yapay bir dildir. Peki, örneğin A şıkkından başlayalım. I, G, Y, G. Şimdi bunun tersten, baştan ve tersten okunuşu aynı mı? Değil. Ece'ye bakalım. E, G, C, G. Burada da aynı değil, değil mi? Aslında buradan şunu anlayabiliriz. Kelimenin ilk harfinin A olması gerektiğini anlayabiliriz. Onun içindir ki adayı alalım elimize. A, G, D, G. Bakın böyle veya böyle. Her ikisi de aynı. İkinci soruda palindromik sayı iki taraftan okunduğu zaman okunuş yönüyle aynı olan sayıdır. Buna göre üç basamaklı en küçük karesel. Bakın karesel sayı nedir? Mesela birin karesi bir, bir bir karesel sayıdır. ikinin karesi dört, dört bir karesel sayıdır. Değil mi? üçün karesi dokuz, dokuz bir karesel sayıdır. Ne diyor? üç basamaklı en küçük karesel sayı. Şimdi onun karesi dediğimiz zaman yüz, bunun bir palindromik sayı olmadığını görmüş oluruz. Fakat on birin karesi yüz yirmi bir, baştan ve sondan okunuş aynı olduğu için biz buna palindromik sayı diyebiliriz. Yani birincisinin bulduk. üç basamaklı küpsel sayıdan bahsediyor. Şimdi beşin küpü en küçük küpsel sayı beşin küpüdür. O da yüz yirmi beştir. Palindromik mi? Değil. altının küpü iki yüz on altı. Palindromik mi? Değil. yedinin küpü, yedinin küpü üç yüz kırk üç. Değil mi? Mesela kırk dokuz çarpı yedi. yedinin karesi kırk dokuzdur. altmış üç, dört kere yedi yirmi sekiz, yirmi sekiz, e, ne yapar? üç yüz kırk üç yapar. Peki ne oldu? Palindromik küpsel bir sayı bulmuş olduk. Bunların ikisinin toplamı sorulmakta. Ne yapacak ikisinin toplamı? dört yüz altmış dört yapacak. Üçüncü soruda ise, üçüncü soruda gün, ay, yıl formatında yazılan bir tarihten bahsediyor. Yılların hangisinde mucize gün olamaz? Bak diyoruz ki ayın, şimdi gün, ay, yıl ya, tersten okuduğumuz zaman da bakın iki sıfır iki sıfır değil mi? iki bin yirmi değil mi? Yılda iki bin yirmi, işte ondan bahsediyoruz. Değil mi? Mesela iki bin ikiye bakalım. Şimdi iki bin iki. Ben bunu iki bin iki şeklinde yazabiliyor muyum? Şöyle tersten yazalım. Tersten yazalım. Budur değil mi? iki bin iki. Bakın iki bin iki yazdım. Ne oldu? yirmi Şubat. Gayet mantıklı ve mümkün. Peki bin iki yüz on ikiye bakalım. bin iki yüz on iki. Tersten yazdığımız zaman bin iki yüz on iki olacak mı? bin iki yüz on iki. Doğru mu? Peki yirmi birinci ay diye bir ay mümkün mü? Kesinlikle değil. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı.